Bir şeyiniz var. Ha, tamam buyurun. Banka kapalı olabilir ama. İyi günler amca.
İyi günler.
Bir kimliğinizi alabilir miyiz?
Tabii ki tabii.
Bir kontrol edelim.
Ben iki dakika gidiyorum. Evet.
59 doğumlu. Tamam.
Tamam, bir ateşe bakalım.
60, 61 yaşındasınız. Tamam. Bir de ateşinizi ölçelim. Ben ateşinize bakalım.
Tabii olur.
Tamam, 35.9.
Ama evden çıkmamanız gerekiyor. Belli bir yaş üstünde olunca risk oluşturuyor.
Vallahi mecbur kalmazsak çıkmıyoruz. Ekmek, peynir evde yok. Onları almaya geldik.
Tamam. Zorunlu haller dışında.
Onun haricinde zaten çıkmayız. Bilinçliyiz o konuda.
Tamam.
Ben İl Sağlık Müdür Yardımcısından emekliyim.
Tamam buyurun. Selamünaleyküm. İyi günler amca. Var mı kimliğiniz? Bir görebilir miyiz?
En iyisi gidiyor.
Bakalım bir. Kaç yaşındasın sen? 70 ama senin burada bak bu şekilde oturman yasak. Senin olsun.
Fatura geldim.
Bir ateşe bakalım.
Fatura geldi almadılar.
Yani 65 yaş ve üzeri sokağa çıkmak yasaklandı biliyorsunuz.
Onu da işte fatura geldim, onu bunu çıkardım. Şimdi namazdan sonra yatırıp gideceğim.
Onu yakınlarından isteyeceksin, yakınların yatıracak ya da biz yatıracağız. 155 arayacaksın. Biz geleceğiz, biz yatıracağız. Biz yardımcı oluruz.
Tamam, sağ olun.
Siz sokağa çıkmayacaksınız.
Onun için gelmiştim işte böyle.
Çünkü siz yaşlısınız. 65 yaş ve üzeri sokağa çıkamaz. Belli bir süre sokağa çıkmayacaksınız.
Onun için bunu aldım mecburen.
Tamam.
Dur ateşe bakalım. Tamam.
Amca ya, kimliğinizi görebilir miyiz?
63 yaşındayım. Tabii tabii. Oradan şey çekeceğim. Bir dakika.
Ama her ne kadar 60 olsa da sokağa çıkmayın. Risk grubundasınız.
Tabii tabii muhterem.
Özellikle yaşlılar risk grubunda.
57 bin.
Ateşine bakayım.
He?
Buyurun.
Tamam, normal.
Tamam, teşekkür ederim.
Buyurun. Ama gereksiz yere çarşıda olmayın lütfen.
Sağ ol. Doğru doğru. İlk kez çıkıyorum, şey alacağım, para alacağım.
Tamam.
Hadi suyunu çekti.
Tamam.
Verirseniz harçlık.
Oldu peki. İyi günler.
<laughs> Hadi hayırlı günler.
Selamünaleyküm.
İyi günler amca. Bir kimliğinizi alabilir miyiz? Kimliklerinizi bir görelim. Kaç yaşındasınız?
63.
63.
Mecbur olmasam bugün ben buraya gelmezdim.
Evet, 63 yaşında.
Ben de vereyim mi?
Onu gösterme lan, bunu gösterme.
Bir bakalım.
Maaşa geldik de mecbur olmazsak hiç çıkmadık.
Ama hastasın sen. Hastasın diyorum hasta. Kulağın şey. Kulağın rahatsız mı? Size de yasak sokağa çıkmak.
Yani eldiven kullanıyorsunuz, maske kullanıyorsunuz. Bu güzel. Ama sokağa çıkmayın. Çünkü risk grubundasınız.
Maaşa geldik, maaşa geldik. Ya da yasa gelmedik. Ev kiramız verilecek, ne yapalım?
Polis efendi çıkmam da işte dediğim gibi.
Ya da yasa çıkmayacaktık.
Mecbura kalktım böyle geldim. Yoksa gelmem.
Mecbur olmasak gelmezdik.
Ev kiram durmadan telefon açıyor.
Evet. Yok mu yakınlarınız, çocuğunuz ya da yakınlarınız?
Kiramı getir, kiramı getir, kiramı getir.
Çocuğumuz ne yok, çocuğumuz yani gurbette he.
Burada değil. He, tamam.
Bu kimsemiz yok ki.
O zaman polisi arayacağım. Polisi çıkmayacağım.
O zaman en kısa zamanda işinizi halledin, gidin, tamam.
Gideceğiz işte, 1.30
Böyle kalabalık ortam
Elimi aldım mı
bekliyoruz, evet.
sizin için risk.
gideceğim.
Gideceğiz, gideceğiz.
Senin gibi benim de vardı oğlan polis işte.
Anlıyoruz sizi, biliyorum,
Tamam, doğrudur amca.
Hadi Allah işinizi rast getirsin.
anlıyorum.
Tamam.
Sağ olun. Hadi.
Oldu, hadi.
Sağ olun, işiniz rast gelsin, sağ olun.
İyi günler.
Tamam bir daha ateşe bakalım.
69 doğumlu. Evet. Bir ateşine bakalım. Ateş ölçümü yapalım. Tamam, 36,5 normal. Ama bu şekilde burada bulunmayın. Çünkü risk grubundasınız. Tamam, en kısa zamanda evinizde olun, tamam. Oldu, iyi günler. Peşimdeydi ya.
35.8. İyi iyi.
Normal. Bir de ateşinize baksın arkadaş.
Ben alkış yapacağım.
Tamam.
Ben şöyle biraz uzak durarak alkışlıyorum.
Tabii sizinkine de bakalım.
35.9.
Tamam, normal. Buyurun.
Alkışlıyorum sadece. Bir taraftan ben okumuş, sen polis, anladın mı?
Öyle mi? Teşekkür ederiz. Sağ ol.
İyi bak.
Tabii bizim görevimiz, biz görevimizi yapıyoruz.
Benim de görevim eğitimli vatandaş olarak toplum bilgilendirmek. Doğru mu?
Evet, evet tabii ki.
Ama evet. Evde kalmalısın.
Ya ben evde
Evde kal Türkiye diyoruz.
kalıyorum zaten.
Ama geziyorsun.
İşim vardı da onun için, ama öyle hemen iyiliğe şöyle cart diye. Onu cahile söyle, o yer de ben yemem.
Tamam.
Alkışlıyorum sizi yani.
Evet, Ereğli polisinin bu uygulamasını nasıl buldunuz?
Teşekkür ederiz.
Neler söyleyeceksiniz bir vatandaş olarak?
Vallahi birincisi Ereğli TV'de mi çıkacağım?
Evet, evet.
Birincisi en az sağlık güçleri kadar, doktorlarımız, hekimlerimiz, hastanelerimiz kadar en az emniyet güçlerimizin de Allah razı olsun onlardan, yardımcı olsun, hayatlarını riske ediyor, ne bileyim ne. Ve de eğitimli insanlar da yapsın onu artık. Neyin ne olduğunu görsün. Ağzının içine girmesin konuşurken. 4 metre mesafeden geçsin. Şunu da söylemek istiyorum. Bunu yayınlayın televizyonda. Ben bugün çıkmazdım. Bir iki işim vardı, ödemem vardı falan. O yüzden çıktım. Anlıyor musunuz? Çıkmayın mümkünse evlerinizden kardeşim. Öğrenin bunu artık yani. Devlet bir şey söylüyorsa doğrudur. Devleti dinlemiyorsan o zaman devlet de seni dinlemez. Bu kadar basit. Doğru mu?
Evet.
Devlet ne yapsın? Kendi kendini öldürüyorsun. Bay bay. Hadi bir daha alkış. Bunlar zapt altına alınsın, ifade vermeye gelirim yani. Sıkıntı yok. Benim insanım ölmesin.
Evet.
Benim insanım derken dünyada hiçbir insan ölmesin. Humanizmden bahsediyorum. İnsanlar ölmemeli, yaşamalı. Kendi tedbirini alırsan, bak elimde benim kar şeyi var. İyi çekin, iyi çekin. Beni reklam şey fenomen yapacaksınız <laughs> anladığım kadarıyla. Şu nedir biliyor musun? Her türlü şeyden koruyor işte.
Evet, bu koronavirüs nedeniyle Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü vatandaşların ateşini ölçerek 65 yaş üstündeki vatandaşları da sokağa çıkmaya yasağı olanları da evlerine gönderiyor. Sizler de bunu az önce şahitlik yaptınız.
Yani en iyisini yapıyor, en iyisini.
Neler söyleyeceksiniz?
En iyisini yapıyor hemşerim, en iyisini. Bu vatandaş olaraktan herkes uyacak.
Vatandaşlar.
Devletimizin kanunlarını. Yaşlılar anlamıyor. İçerinde otur diyor, aynı yine çıkıyor. 70 yaşında da çıkıyor. 80 yaşında da çıkıyor.
Biraz daha duyarlı ve dikkatli olmamız lazım.
Uyacak. Tabii duyarlı olacak, dikkatli olacak.
Ereğli Emniyeti'nin bu uygulamasına da şahitlik ettiniz.
İyi bir şey ya. İyi bir şey, iyi bir şey. İyi bir şey. Yani sağlığımız için iyi bir şey.
Yaşlıların da dışarı çıkmaması gerekiyor. Hem onun için bir uygulama gerçekleştirdiler ilçemiz Ereğli'de.
Çıkmasın, çıkmasınlar, çıkmasınlar. İhtiyacı olmazsa da çıkmasınlar.
Bak akşam İran'dan giren vatandaş var bu ülkeye. Sağlıklı vatandaş evde. Polisin günahı ne? Polis tek tek vatandaşın başına mı gidecek yani bu ülkede?
Herkes kendi sorumluluğu bilmesi lazım.
Tabii herkes bilecek sorumluluğunu yani.
Evden çıkmaması lazım diyorsunuz.
Herkes bilecek sorumluluğunu. İdareci de bilecek, vatandaş da bilecek. Uyacak. Bu ülke dağ başında değil yani. Yasalarla yürütülüyoruz, kanunlarla. Bu kanuna uyacak herkes. Çıkma diyorsa çıkmayacak ama bir de dışarıdaki kapıları kapatacak. Bak akşam televizyonlarda gördük. İran'dan giriyor adam. Yani virüs buraya dışarıdan giriyor. Bizim vatandaşımızda bir şey yok. Şimdi bizim emniyetçilerimiz hangi polisin şimdi güvenliği var sağlıkta? Yok. Ben de röportaj yapıyorum mesela. Doğru mu? Ya bunu herkes bilecek. Herkes her şeyin bilincinde olacak. Kolera salgını gibi bir şey bu. Ama bizim ülkemizde çıkmış bir şey de değil.
Evet.
Fakat ülkemize dışarıdan girdi hep.
Bunun önüne geçmek için de şu anda yaşlıların evde kalması gerekiyor diyorsunuz.
Ya 65 yaş üzeri yaşlıların, rahatsızlık, kalp rahatsızlığı olan, akciğer rahatsızlığı olanların içeriden çıkmaması gerekiyor. En azından dışarı çıkacaksa binasının önünde bir hava alabilir. Dolaşıp girecek 5 dakika. Hijyene de dikkat edecek.
Genellikle bugün pazartesi olmasından ötürü maaş çekmeye çıktıklarını söylüyorlar ama
Ama bugün de işme tabii ki yani bugün mesai saati, hafta başı mesai saati başlangıcı olduğu için yoğunluk da ondan. Mesela dün kimse yoktu bu.
bir kısım da torununa ve yakınlarına vererek maaşını çektiriyor yani.
O da yanlış. O da yanlış. Eğer yaşlıysa, eğer ki zaten eve maaş ödemesi de yapılacak. Ama şimdi küçük çocuğa bulaşmasa hani ya, halkta bir imaj var şimdi. 65 yaş üstleri daha riskli diye de herkes riskli. Yani 7'den 70'e herkes de var aynı risk.
Emniyet görevlilerimiz zaten yardımcı oluyor arayıp yardım isteyenlere.
Tabii ki emniyetimiz, teşekkür ederiz emniyet görevlilerimize, emniyet mensuplarımıza. Ama onlar da kendi hayatlarını riske atarak bak vatandaşlar hep ilgileniyorlar. Demin orada vatandaşı uyarıyordu mesela. Emniyetin de, emniyet çalışanının da aynı sıkıntısı var. Aynı virüse o da yakalanabilir. Bir vatandaş olarak değil, o da bir vatandaş yani.
Peki, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ettik.
Devletin kurallarına uymak lazım, şart yani. Polisin yaptığı hareket de doğru. Milletin çıkmaması da az da olsa ben az önce şunu dedim. Kahvelerin kapanması geciktik. Devlet kapatmaya gecikmesine rağmen biz gidiyorduk, keşke gitmeyeydik diyor. 15-20 gün daha önceden gitmeyeydik daha iyi olacakmış.
Evet. Siz niye dışarı çıktınız mesela bugün?
Ha, ben de dışarıya bugün bu Ereğli'de hiç korku yok, biraz da ondan çıktım. Havalıyım.
Ama sizin de çıkmamanız gerekiyor yani.
E?
Sizin de çıkmamanız gerekiyor aslında. Hani önlem amaçlı size de bulaşabilir.
Evet, bulaşabilir. Doğru diyor.
Evet, az önce burada Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri 65 yaş üstündeki vatandaşlara yönelik uygulama yaptı. Sizler neler söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Vallahi kardeşim ben esnafım yani. Esnaf olarak zorunlu olarak çarşıya çıktım kredi kartlarını yatırmak için. Sanki Sağlık Bakanımızın dediğinin tersini yapıyor bizim vatandaşlar. Yani 40 yaş üstü evde oturuyor sanki. 40 yaş üstü amcalar, teyzeler, nineler. Tüm çarşıda bu acayip kalabalık. Niye yani bu devletimizin ve yetkililerin dediği yaptığı açıklamaları dinlemiyorlar? Hastalıkla alay mı ediyor bizim vatandaş? Anlamıyorum yani. Şimdi biz zorunluyuz zaten, esnafız yani. Günde 150-200-300 kişiyle karşı karşıya geliyoruz. O bizim görevimiz yani. Onda sıkıntı yok. Hastalık gelecekse Allah'tan gelen takdir Allah'tan.
Ben aldım. He.